Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bu sefer e, çok e- değişik bir konseptle karşınızdayım. Adam support'tu gördüğünüz gibi en aşağıda e, ama Mastery alıp kilitledi. Ben de bunu oyunu oynatmayacağım. Aynı zamanda oyunumuzu oynarken size efsane duyurularım var. Xin Zhao çek dediniz. Sizleri kırmadım, çekiyorum. O yüzden e, bu videoya bir yedi yüz elli like'ınızı alırım. Şimdiden atan atmayan herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar duyurularım şu şekilde, biliyorsunuz Game T V ile bir partnerliğimiz vardı. Aynı zamanda şu şekilde bir partnerliğimiz devam edecek. otuz adet turnuva yapacağım ayda ve totalde beş bin T L'nin üstünde ödül dağıtacağım. Bu yüzden açıklama kısmındaki linkten Discord'umuza ve Game T V Bambi V R Loncası'na katılmayı unutmayın. Evet, bay bay kardeşim, çok güzel aldın. Ee, Mastery'e de oyun oynatmayacağız. Dediğim gibi beş bin T L'nin üzerinde ödül dağıtacağım size. iki haftada bir veya bir ayda, emin değilim bundan. Nasıl isterseniz o kadar çok dağıtacağım. Ee, takımınız yoksa bile Discord'umuza katılıp pire arama kısmından kendinize takım bulabilirsiniz. Kesinlikle Discord'umuza da katılmayı unutmayın. Duyurulara erkenden haberiniz olsun. Şu Mastery'e Blue'yu vermeyelim. Evet, bay bay kanka. Şu an aldın. Bak şu an aldın. Arkadaşlar şu an böyle toksiklik yapmazdım ama e, Zümrüt Ligi'ndeki Smurf hesabımızdayız. Bu yüzden e, bir tık ben o jungle'ı kitleyince ben de kitledim dediğim gibi. Çünkü ben jungle'ım, adam support, sormadan kilitliyor. Evet, öl kanka bir de ona. Aç çalamadım. Çarpı kötü attım. Evet, yapacak bir şey yok. Ama en azından Mastery'i de alamadı. Mastery base atacak herhalde, canı bitti. Mastery'yi dediğim gibi bir level gezecek böyle map'te. Bir level gezdireceğim seni. Ee, arkadaşlar böyle saygısızlıkları cezalandırmak gerekiyor ki akıllarını başına alsınlar, bir daha yapmasınlar. Zaten Xin Zhao çok güçlü, meta'ya girdi. Yorumlarda abi Xin Zhao buff yedi çeker misin dediniz. Ben de sizi kırmayıp çekiyorum zaten. Sebebi de sizlere en iyi şekilde öğreteceğim Xin Zhao'yı. Ee, biliyorum şu an şey yapıyoruz ama Xin Zhao'yı da anlatayım ben size istiyorsanız. Q skill'imiz üçüncü vuruşuna üç vuruşunuz attırıyor güçlendirerek. Üçüncü vuruşta ne yapıyor biliyor musunuz? Adamı havaya kaldırıyor. W'müz mızrağımızı öne doğru sallayıp, e, adamı hasar veriyor ve pasifimizi etkinleştiriyor. E rakibin üstüne atılıyor. Aynı zamanda bize saldırı hızı sağlıyor. Ulti de ise ulti çok önemli cidden.
Ultiyi açtığınızda e, rakip yani o bir alan oluşturuyor. O alanın dışından hasar yemiyorsunuz ve ilk açtığınızda bir hasar veriyorsunuz. Aynı zamanda rakipleri savuruyorsunuz. Cidden çok broken bir ultisi var. E, şu Riven kessin bizim Master Yi'mizi. İzleyeceğim. Jinx ne yapıyorsun kanka? Senin ölmeni istemiyordum. Geliyorum o yüzden. Ama Jinx öldü. Master Yi ölebilirsin. Ben keserim o Riven'ı. Evet, Master Yi'nin ölmesini bekliyoruz. Sonrasında Riven'ı keseceğiz. Evet, ölmeyecek. Flash attı. Riven elime kaldı. Umarım kill çalmazsın Master Yi. Evet, çalamayacak ve W'müzü de keseceğiz. Çok güzel. Jinx'in ultisi bir tık pazara gitti ama o zaten kill'imi alsaydı üzülürdüm. Master Yi'miz red'e gelmeden hızlıca red'i de alalım. üç level geçsin map'te. Bir tane bile jungle camp'i aldırmadık adama. Bir Teemo kill'ini almayı başardı. Olsun. Evet, kurtlara gelmiş. Kurtları da çalacağım, vermeyeceğim sana. Evet, çok güzel. <laughs> Çarpımızı yine attık. Like'larımızı atalım Master Yi. Bravo kanka. Yani arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Benim yaptığım da hata, kabul ediyorum ama e, dediğim gibi jungle rolü bendeyken jungle'a zıpladı. Şu Blue yine iki jungle var. İkisine de vermeyeceğim. Evet. Blue'yu vermedik gayet iyi. Şimdi Riven'ı kesme zamanı. Umarım kill'imi çalamaz. Flash atacağım. Değilse kaçacak. Evet, çaldı ama yapacak bir şey yok. Bari bunu alalım biz. Gayet iyi, bunu aldık. Şimdi sıra Blitz'i kesmede. Ee, şöyle biraz geri çekilelim. Evet, çok güzel. Master Yi ondayken W'miz gördüğünüz gibi mızrağımızı savuruyor. Mis gibi kill'imizi aldık. Ve Xin Zhao'yu size şöyle anlatayım. İlk item kesinlikle üçlü kuvvet kasmanız gerekiyor. Üçlü kuvveti aldığınızda durdurulamaz bir güce dönüyor. Karakter cidden çok güçlü. Bu yüzden kesinlikle ilk item olarak üçlü kuvvet tercihinizi. Evet, bu arada neler yapıyorsun? Yasuo neden o kadar öne çıktın? Çıktı, geri çıkıyordu ama Ahri'miz çok güzel bir charm tutturdu kendisine. Gayet iyi oldu. Bu arada geçenki Team Liquid turnuvasını sormuşsunuz. Top sekize çıktık arkadaşlar. Ve Top sekizde dört dört gruplara ayrıldık. Top, top sekize çıkabilen tek Türk takımı olduk. Ayrıca bu yüzden burada da bizi desteklemeyi unutmayın. Ee, grup cidden çok güçlü. Bizim grubumuzda Cream Real, Real Betis var. Team Gueso var. Bir de e, Tribe var. Aşağı B grubunda ise şu an Game Lord, Team Singularity, e, başka iki tane daha güzel takım vardı da. E, adları aklımda değil ama şunu söyleyeyim. Ha, pardon, Unicorns of Love birisi de. Diğerini hatırlamıyorum ama öyle söyleyeyim. E, şöyle söyleyebilirim. Avrupa'daki en iyi yedi takımın yedisi de istisnasız çıkmış ve biz de onların arasına girdik. To bir Türk takımına çok büyük bir prestij kazandırdık bu E, oraya çıkışımızla. Umarım gruplarda iki gruba ayrıldık dediğim gibi dört dört grupların ilk ikisi çıkacak. on bin dolar için mücadele ediyor olacağız şu an. E, paradan ziyade bizim amacımız prestij, Türkiye adına güzel bir başarı sergilemek. Bu yüzden bizi desteklerseniz sevinirim. Evet, şuradan Riven'a bir girelim. Ultiyi basacağım. E, ultiyi san- gerek kaldı mı? Evet, basıyorum. Ufak bir hasar gerek yoktu belki ama flash'ı falan vardır dedim. Bakın gördüğünüz gibi ulti açınca hasar yemiyoruz. Evet, şuradan riftimizi alalım ama Yasuo geldi. Yasuo'ya döneceğim. Yasuo çok yüreklice atladın ama seni harcarım. Evet, Master kill'imi çalacaksın değil mi? Flash atıp çaldır. <laughs> Flash attı, çalamadı. Dönüyor bu geriye ama bunu alamadık. E, Riven geldi. Riven'a oynayalım. E, Riven gel bakalım buraya. Kill'i Master'ı aldı Free'den. Alsın. Bunu da <laughs> Ahri aldı. Neyse, sinirlenmiyoruz. Sorun yok. Bizimkiler lane'ini pushlasın. Hızlıca Teemo'yu keselim ve buradan ilk kuleyi açalım. Hedefim o yönde. Ee, zaten tank bir karakteriz. Ultimiz de var. Ee, yani bizimkilerden birisinin girmesini de beklersek çok temiz bir kill. Ama girmiyorsunuz. Ben de girerim. Evet, Ahri'den çok güzel charm tuttu. Direkt tek yedi adam. Ve öyle bir alamet açışı yok ama kanka. Bu yüzden salmak istemiyordum takım arkadaşlarıma alameti. Oradan kafa atacak. Yani hiç gerek yoktu. Alev ejderini bekleyip orada açması lazımdı Rift'i. Zaten açacağımız free bir kule bu. Neyse, sorun yok. Sonuçta açtık diyelim. Alamette ikinci kuleye gidip kafasını atacak. Ama oradan pek bir şey çıkacağını düşünmüyorum dediğim gibi. Rakip takımın ormanını dönüp base'imizi atıp aleve hazırlanalım. Evet, alev ejderimizi alıyoruz. Yasuo selam vermeye gelmiş. Aleyküm selam diyoruz. Gel bakalım buraya. <laughs> Direkt ölüyor. Yasuo çok fitledi bu maç. Bizim Mastery olmasına rağmen güzel kazanıyoruz. Rakip takıma karşı sekiz sıfır dört skoruna eriştik. Xin Zhao zaten çok güçlü. Aynı zamanda bu snowball'umuzla, evet bakın görkemli kastım. Vayne'e hücum edeceğim. Gel bakalım buraya. İttirsen de geri geleceğim. Slow yedin. Kaçabilecek bir yeri yok gibi. Ama kill'i çaldırdık, olsun. En azından kill'i aldık. Red'imizi de alalım. Riven geldi. Riven görmüyor bizi otta olduğumuz için. Riven'a şöyle güzel bir girelim. Evet, aim geldi ama flash'ını attı maalesef. Flash'ını atmasaydı o bizim için gayet güzel bir kill'di. Bu arada A D C'mizi salmıyoruz dedi. Yine salmıyoruz. Çünkü güçlü olduğumuz için kendim üzerimde daha efektif şekilde kullanabileceğime inanıyorum. Evet, yukarıda Mastery ölüyor. Umarım ölürsün kanka. Hiç hoşnut değilim senden biliyorsun. Öl. Evet, çok güzel öldü. Şimdi görkemliği basıp rush atma zamanı. Slow'umuzu attık ve kill'imizi bir kere daha alıyoruz. Rakip takımı yok etmeye devam ediyoruz. Evet, biliyorsunuz Xin Zhao'nun split push'u çok güçlü. Q'lar sayesinde kuleleri çok hızlı alıyoruz. Evet, Vayne'in direkt bariyer artı şeyini aldık. Ama çıkma zamanı geldi bizler için.
Ee, gördüğünüz gibi kuleleri çok hızlı eritiyoruz. Bu yüzden ayrıkta, ayrık ittirmede kulelere odaklanıp hızlıca kule açabilirsiniz takımınız için. Şuna biraz vuralım. Hemen kankaları peşinden koştu. Hızlıca çıkalım. Teemo göre göre kafa attı bu arada. Bu maç sanki bir tık daha uzun sürecek gibi arkadaşlar. Sebebi rakip takım çok dirayetli oynuyor. Kule vermiyor. Bizim takımda biraz trollüyor. Ashe çok fitledi. Aynı zamanda Mastery'i biliyorsunuz. Double jungle yapıyoruz. Supportumuz yok takımda. Ee, bu yüzden biraz uzatabilirler maçı. Doğru pozisyonda baron alıp kuleleri açmamız gerekiyor. Hatta inhibitörleri açmamız gerekiyor. Ee, sıfıra karşı bitirmeye çalışacağım maçı. Umarım sıfıra karşı bitirebilirim. Evet kanka ne yapıyorsun? İki adım öne attın ama Xin Zhao acımaz. Dive der. O, o bu demez. Direkt gireriz. Çok güzel charm tuttu. O kill'i de alıyoruz. İnhibitörümüzü de açıyoruz. Hatta seni de mi kesiyoruz? Evet. Trible'ımızı aldık mı? Alamadık. Ahri çaldı kill'i. Sorun yok. Gayet güzel arkadaşlar. üç kill aldık orada aynı zamanda. Rakip takımın inhibitörünü aldık. Çok güzel. Blitz'i de kestik. Gelen ölüyor. Maç çok uzun süre, sürebilir diyordum ama rakip takım bize karşı olan o dirayetini kaybetti. Şu inhibitörü de vuralım. Yasuo bize yaklaşamayacağını düşünüyorum. Çıkalım. Evet, hortum aldı. Doşlamaya çalış... O flash attı. Flash'ım var <laughs> ama öleceğim maalesef. Ebedi kılıcımızı alalım. Rakip takımın üstüne rush'ımızı atmaya devam edelim. Evet, red buff'ımı aldım. Red buff'ımı aldığım için Vayne de Blitz'e şu an çok ağır hasarlar verebilirim. Şöyle görkemlimiz de var. Flash atlar. Görkemli işini de açacağım işte. Şöyle arkaya doğru sarkmaya çalışacağım. Ama flash'ımı atacağım. Vayne kaçamayacaksın. Evet, çok güzel. Tek attık. O sırada da Blitz tek attı. Sen de gel bakalım. Tam canım az ama Xin Zhao çok güçlü bir karakter. Gördüğünüz gibi rakip takımın hiçbir üyesine, oyuncusuna acımadan rakip takımı yok ediyoruz. Sadece hayatta kalan bir tane inhibitörleri kaldı. Onu da yakın zamanda açabileceğiz. Bu arada Yasuo çok farm yaptı. sıfıra sekizdi ama çok farm yaptı ve benim gold'umda adam neredeyse. Şu Teemo'yu da biz kesmeye çalışalım. Ashe kesti. Ashe'in de bir kilo olsun arkadaşlar. Böyle demeyin. Takım arkadaşlarımıza saygı gösterelim biraz. Yasuo gel bakalım. Kalkanını aldık W'müzde. Şu minyonları pushlamasına izin vermeyeceğim ama arkadan gitti bir tane. Onun peşinden koşamayacağım. Evet. Yasuo burada. Şu an bayağı güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Yasuo koruyucusuna kapandı. Evet, Vayne düştü. Ama Yasuo kesiyor bizim çocukları. Çok kötü pozisyon. Çok kötü pozisyon. Jinx de ölecek. Ulti açıp buraya bir oynamayı deneyelim. Önce Yasuo'yu çıkartacağım. Hiperkerlerine Riven geliyor üstüme. Doğru, Riven'ı doşluyoruz. Bir adım daha atıp çok güzel kestik. Blitz seni de yavaşça keseceğim. Çünkü donmuş balyozum var. Ve üçte üç atıp oyunu bitirmeye doğru gidiyorum. Teemo gelsin. Teemo'yu da keseceğim. Çünkü Blue'dan canım dolacak.
Ama Teemo oyunu bırakmayı tercih etti arkadaşlar. Gayet güzel. Video izlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi mükemmel bir skorla maçı bitirmeye başardık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda görüş ve önerilerinizi, görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.